İGA Havalimanları İşletmesi CEO'su Hüseyin Keskin bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Şimdi ilk şunu sormak istiyorum. Aslında konudan uzak gibi görünüyor ama üçüncü. Havalimanı diyoruz ya. Ben bir türlü kafada oturtamıyorum. Eğer ki Atatürk Havalimanı kapanacaksa ya da oldukça atıl bir pozisyona gelecekse sizin bir ya da ikinci havalimanı demeniz gerekmiyor mu? Meraktan soruyorum. Sonra sorularıma başlayacağım.
Evet, tekrar teşekkür ederiz. Aslında rakamdan, sıralamadan bağımsız olarak biz İstanbul Yeni Havalimanı denmesini tercih ediyoruz ve biz de kendi kullanımımızda bu şekilde kullanıyoruz. Birinci, ikinci ya da üçüncü şeklinde değil. Belki o köprüler için oturmuş bir kullanımı var ama biz İstanbul Yeni Havalimanı demeyi tercih ediyoruz.
Peki tamam, şimdi oldu. Şimdi şeyi de sormak isterim. Tabii bu uzun bir süreç. Oldukça büyük bir havalimanı inşa ediliyor. Atatürk Havalimanı oldukça büyük bir havalimanı. Bunun 3 katı kadar neredeyse kapasitesi olacak. İşler nasıl gidiyor? Öncelikle siz inşaat tarafıyla ilgili değilsiniz biliyorum ama sonuçta inşaat olmadan işletmede olmuyor. Bir gecikme var mı? Çünkü ara sıra haberler de çıkıyor. Önümde de bir iki tane var. Üçüncü. Havalimanı gecikiyor, şu ters gidiyor falan diye. Nasıl gidiyor?
Evet, gayet güzel gidiyor. Ajandasında gidiyor. Büyük bir gayretle, büyük bir şevkle gidiyor. Şu anda havalar işte ısındı biliyorsunuz, güneş açtı. Tam inşaatçıların sevdiği dönemler bunlar. Ve bununla çok ağır bir kış geçirdik İstanbul olarak biliyorsunuz. Bunun kayıpları şu anda çok güzel bir şekilde telafi edilip devam ediliyor. Dün yayınlandı. Birkaç gün önce Sayın Ulaştırma Bakanımız Sayın Ahmet Arslan Bey ziyaret ettiler. Orada kendisi de beyan etti. Şu anda gerçekleşme yaklaşık %43-44 civarlarında. Neyimiz var? Birinci etapta birinci faz bittiği zaman nasıl bir havalimanı oluyor? Bununla alakalı isterseniz çok kısa bir bilgi vereyim. Öncelikle birinci faz sonunda 90 milyon yolcuya hizmet verebilecek bir kapasite sunuyoruz. İki tane birbirinden bağımsız paralel pistimiz oluyor. Toplam 3,5 milyon inşaat alanı var. Bunun içinde bakım onarım ünitesi var 700 bin metrekare. Yaklaşık 1,4 milyon şimdiye kadar görülmemiş muazzam büyüklükte bir kargo alanımız var. Yine 1 milyon 350 bin metrekarelik bir terminal binamız var. Bununla alakalı olarak başka sayabileceğimiz yine bir ödüllü mimari olarak bir hava kontrol kulemiz var. Bu gibi bir tasarım ödülü almışlar.
Tasarım ödül almıştı değil mi?
Evet.
Şimdi biraz sizin taraflara da gelmek istiyorum. Çünkü bu işin işletmesi hakikaten güç olacak. O belli. Çok insan gelecek, çok insan gidecek. Biraz kafada canlandırmak isterim. Yani nasıl bir ekonomik büyüklükten bahsediyor olacağız? İçeride neler olacak? Siz nelere bakıyorsunuz? Kafada nasıl hesaplar gidiyor? Kabaca biraz tarif edelim mi? Şunlar olacak, işte havalimanı 3 katı kadar oluyor. Dolayısıyla yeni yeni şöyle fasiliteler geliyor. Biraz oturtalım, sonra biraz detaylı konuşalım.
Şimdi öncelikle birçok bilgiler paylaşacağım sizinle.
Bunlar acaba biz buranın ihalesine girerken yaptığımız fizibiliteler var. Şimdi yaptığımız projeksiyonlar var. Bunlar hakikaten doğru mu yapıyoruz diye biz bu havalimanının ekonomik etki analizini ve çalışmasını yaptırdık. Biliyorsunuz işte çevresel etki, ekonomik etki, sosyal etki, bunların tamamı yapılıyor. Biz de yapıyoruz aynen. Bu ekonomik etki analizinde gördük ki düşük şeylerde, beklentide, projeksiyonda, ortada ve çok yüksek projeksiyonlarda hemen hemen bizim yaptığımız fizibilitelerle yapılan çalışma, bilimsel çalışma ortaya koydular. Çok büyük bir akademisyenler. Hemen hemen örtüşüyorlar. Yani nihayetinde şu söyleniyor. Bu yeni havalimanının Türk ekonomisine inanılmaz büyük bir katkısı olacak. Yani 2025 yılına geldiği zaman 225 bin kişinin istihdam edildiği, günlük belki 250 binin üstünde yolcunun, günlük bahsediyorum, ve belki 150-200 bin kişi bunları ağırlamaya ve uğurlamaya gelen, yani toplamda belki 600-650 bin kişilik, ki bu da Türkiye'deki mevcut bulunan şehirlerin yarısından çok bir nüfusun günlük olarak hareketinin olduğu bir büyüklükten bahsediyoruz. Ekonomik olarak yine bahsedecek olacaksak hane halkına ekstra 4.4 milyar dolar bir ilave hane halkı geliri 2025 yılından bahsediyorum. Bunun yanında %4.9 gayri safi milli hasılanın %4.9'u kadar, ki o yılda hesaplanan, 2023'te hesaplanan rakamlarla 73 milyar TL'ye denk geliyor. Bir katkısının olacağını öngörüyoruz biz şu anda baktığımızda. Sorunuzun diğer kısmına gelirsek, nasıl bir havalimanı bekliyor bizi diye. Şimdi demin siz söylediniz, hep böyle biz işte en büyük havalimanıyız gibi söylemekle yetmiyor. Bu gibi büyüklükleri, bu kadar yoğun insan trafiğini sevk ve idare edebilmek için, bunlara güzel bir yolcu deneyimi yaşatabilmek için, perakende alanlarıyla, yeme içme üniteleriyle, verilen hizmetlerin görünülebilirliğiyle ve yüksek teknoloji nimetleriyle biz inanılmaz bir yolcu deneyiminin yaşayacağı, defalarca söylediğimiz gibi ezber bozan bir havalimanı inşallah halkımıza hazırlıyoruz.
Dileyelim öyle olsun. Peki şimdi bir iki soru var aklımda. Şimdi son zamanlarda trafik düştü tabii Türkiye'de. Çeşitli sebepleri var. İşte güvenlik kaygısı vesaire filan derken. Bunlar sizi ürkütüyor mu? Sizin hesaplarınızdan biraz sapma gösteriyor mu? Siz nasıl hesaplamıştınız? Onu da sormak istiyorum.
Bizim statik bir hesabımız yok. Devamlı değişen, bizim milli gururumuz Türk Hava Yolları'nın ki bizim önümüzdeki 5 yılda en büyük frekansımızı belki 70-75'lere kadar oluşturacak Türk Hava Yolları'dır. Bunların yolcu hareketlerinden tutun da Açtıkları destinasyonlardan tutun da siparişlerini öne almaları, ertelemelerine kadar, dünya havacılığındaki harekete kadar bütün etkenler, turizmdeki hareketlilik devamlı bizim hesaplarımıza katkı sağlıyor ve biz de bununla alakalı olumlu varsa zaten satın alıyoruz. Eğer olumsuz yönleri varsa bununla nasıl başa çıkacağımızı yolunu arıyoruz. Eğer bir yerden bir kayıp varsa, ki sizin demin söylediğiniz gibi yolcu sayılarında bir düşüş söz konusu. 2015 ile 2016 arasında açıklanan rakamlarda yaklaşık %1 gibi İstanbul'un Atatürk Havalimanı'ndan bahsediyorum. Bir düşüş var. Tabii biliyorsunuz işte birçok olumsuzlukları saymaya gerek yok. Onların tamamının neticesi olarak. Fakat yine onlara rağmen de hemen hemen iyi bir rakam ortaya çıkan. Bugün gördüğünüz büyüme rakamları da açıklandı. Yani her şeye rağmen 2.9 biz işte açıklandığından beri de izliyoruz, takip ediyoruz burada. Gayet olumlu olarak piyasalarda aldı. Olmayanı biz de buraya getirmeye çalışıyoruz. Yani eğer var olan yolcunuz gidiyorsa siz de buraya hiç gelmeyen yolcuları getirmeye çalışacaksınız. Mesela Çin'den ve uzak Hindistan'dan dünya nüfusunun 1/3'ünden bahsediyoruz. Buraya şu anda İstanbul'a operasyon yapan herhangi bir havayolu şirketi yok. Route konferansları vardır biliyorsunuz. Dünyada 3 tane merkezi lokal ve bir tanesi de global olur. Bunların tamamına katılıyoruz. Bir tanesi Uzak Doğu'da, bir tanesi Avrupa'da, bir tanesi Amerika'da. Ve globaline de katılıp kendimizi anlatıyoruz. Yeni havalimanının nasıl bir havalimanı olduğunu, bunlara ne gibi kolaylıklar ve yenilikler getirdiğini sağlayarak bunların rotalarını buraya doğru çevirmeye çalışıyoruz. Demin Çin ve Hindistan dedim. Çin ve Hindistan'ın transit uçuşlarında İstanbul'un mesela Frankfurt'a, Dubai'ye oranla yaklaşık 2 saat, 3 saate varan bir uçuş avantajı var. Bunları onların önüne koyuyoruz. Ve burada da şu anda zaten var olan 46 tane İstanbul'da şu anda operasyonu olan hava yolu var. Bunları da yine kolaylaştırarak, zaten yolunda gitmiyor işler ama biz nasıl destek oluruz diye elimizden gelen desteklerle kendilerine çalışmalar yapıyoruz. Bu kapsamda işte operasyonu olan 46 tane havayolu şirketiyle 2 tane tam gün süren çalıştayımız oldu. Onlara havalimanını bütün detaylarıyla anlattık. Nasıl ofis ihtiyaçlarını, nasıl lounge'undan, ofisinden, operasyonlarını nasıl yapacağına kadar bütün bilgilerini aldık. Taleplerini topladık. Şu anda da çalışmalarımız bu yönde devam ediyor.
Şimdi birkaç soru daha var. Bunlardan bir tanesi, şimdi ne gibi işletmeler olacak yeni havalimanında? Buradan farklı yenilikler var mı? Ekonomik büyüklüğüne yaklaşacak ve talep nasıl? Örneğin şimdiden gelip biz burada yerimizi almak istiyoruz diyenlerin oranı beklediğiniz kadar mı? Biraz onlardan bahsedelim mi?
Evet. Olmaz mı? Hem de beklediğimizin çok çok üstünde gayet güzel yurt içi ve yurt dışından talepler görüyoruz. Şimdi yapılan bir araştırmaya göre Optimum olarak bir yolcunun ya da işte alışverişe gitmiş bir insanın yıllık 1 milyon kişinin en rahat alışveriş yapabilmesi için arz edilen metrekarenin 1000 metrekare olması gerekiyor. Avrupa'daki havalimanlarında bu biraz işte 800'lerde, Atatürk'ü biliyoruz şimdi yaklaşık 400 metrekare. Bizim bunun biraz daha üzerinde 1400 metrekare alışveriş alanı arz edeceğiz. Toplam bizim duty free alanının büyüklüğü 53 metrekare ki dünyanın en büyük duty free alanı olacak. Ve yapılan biliyorsunuz anlaşma şimdiye kadar yapılmış en büyük duty free anlaşmasıydı. Yakın zamanda yine yeme içme üniteleriyle alakalı 25 yıl boyunca buranın operatörlüğünü yapacak şirket belli oldu. Bunların konseptine baktığımız zaman yurt içinden, yurt dışından hakikaten keşke ülkemizde de olsa dediğimiz birçok markanın konsept içinde olduğunu gördük. Ve inşallah hayata geçtiği zaman da burada hep beraber buralara gidip yeme içme imkanımız olacak. Bunun dışında da şöyle bir şey yapıyoruz biz. Şimdi yeni bir trend var. Bu otellerde başladı. Türkiye'de de yapan bazı otellerin var olduğunu biliyorum. Değişik yolcu hikayelerini, senaryolarını hikayeleştirip buna göre kendi tasarımlarını yapıyorlar. Ve kendi misafirlerine bu yolcu deneyimlerini tattırıyorlar. Biz de buna göre evinden havalimanına gelen bir yolcunun senaryosunu, hikayesini yapıp buna göre yolcu beklentisinin önüne geçecek bir yolcu deneyimi sunacak şekilde biz operasyonlarımızı tasarlıyoruz. Bununla ilgili olarak mesela çok basit bir teknolojik uygulamadan bahsedelim. Mesela sizin işte demin Amerika ile görüştünüz. Amerika'ya bir yolculuğunuz olacak. Yolculuğa çıkmadan örneğin 8 saat önce bizim İGA'nın mobil uygulaması sizde var olduğu koşuluyla anlatıyorum. Size bir notifikasyon gelecek. İşte günaydın Gökhan Bey. İşte 8 saat sonra Amerika yolculuğunuz var. Gelen bütün verileri işleyip işte trafiğin açık olup olmadığıyla, havanın durumu yağışlı olup olmamasıyla size ya lastikli bir ulaşımı kullanabileceğinizi ya da işte metroyu kullanın. Çok sıkışık trafik var. Sizi yönlendirme yapacak. Havalimanına geldiğiniz zaman da eğer kendi aracınızla geliyorsa otopark, check-in yaptığınız ada ve kullanacağınız gate'in yol optimizasyonunu yaparak size en az yürüyeceğiniz, en zahmetsiz yerde otopark alanıyla alakalı rezervasyon imkanı verecek. Yani otopark derken 18.000 araç kapasiteli Avrupa'nın en büyük otoparkından bahsediyoruz. Onun altını çizeyim. Burada en rahat, en konforlu şekilde arabanızı park ediyorsunuz. İlgili check-in adasından check-in'inizi yaptırıyorsunuz ve dilerseniz işte yurt dışı seyahatiniz var. Vize pasaport işlemlerini bitirdikten sonra arınmış bölgeye geçiyorsunuz. Yani bizim duty free alanının olduğu yer. Orada size sizin belki Google search'lerinizden, sosyal medyanızdan bildiğiniz bu data mining yapılarak Biliyorsunuz artık bütün dünya IoT'yi konuşuyor, Internet of Things'i.
Nesnelerin interneti.
Evet, nesnelerin internetini. Bunlarla ilgili mesela sizin çoktandır aradığınız, çıkmasını beklediğiniz işte bir telefonun bir modeli, bir tablet ya da takip ettiğiniz yazarın yeni çıkmış kitabının filanca yayın evinde, filanca kitapçıda olduğunu, size o güne özel belki %20, %30 indirimle hemen orada temin edebileceğinizi söyleyebileceğiz. Ya da diyelim ki işte yeme zevkinize göre filanca yerde işte şu restoran açıldı, şu kafe var, şurada işte birkaç saat vakit geçirebileceğiniz. Ya da tam tersi.
Sadece bir havayolu gibi görmemek lazım yani havalimanı gibi.
Havalimanı gibi aynen. Ya da diyecek ki size evet uçuşunuz artık kritik, hiçbir yerde oyalanmayın ve şu peti kullanarak gate'inize doğru yola çıkabilirsiniz gibi yenilikleri ilk defa yaşayacağınız bir havalimanı göreceksiniz inşallah.
Peki yabancı ilgisi var mı? Onu sormak istiyorum. Yani belki yerliler evet mutlaka orada olmak istiyorlardır ama mutlaka yabancılar da vardır. Büyük montanda var mı? Enteresan bir şey var mı?
Şeyi zikrettik, 53 bin metrekare olduğunu söyledik. Duty free alanının. Yeme içme alanında 32 bin metrekare yeme içme alanı var. Her ikisiyle ilgili de yabancı ilgisi çok büyük. Belki Türkiye'de ilk defa göreceğimiz 400'den fazla dünya markasını burada göreceğiz. Diğer operasyonlarda, şimdi ismini zikretmeyeyim, diğer operasyonlarımızla gerek kargodan tutun, gerek diğer operasyonlarla alakalı yine dünya devlerinin bizde görüşmeleri var. Bunun dışında yeni mesela çok birkaç yerde zikredildi. Mesela kesme çiçek ticareti. Şu anda o çiçeklerin kendi özelliklerine uygun olmayan ama imkanlar dahilinde ancak bulabildikleri bir sıcak memlekette yapılıyor. Bunlarla alakalı bu ticaretin, bu sevkiyatların, bu işin yapılması için bizim coğrafyamız da iklimimiz de çok muazzam, mükemmel. Bize doğru gelmek istiyorlar. Yine Çin'de birçok e-ticaret şirketinin depoculuğunu yapan şirket burada buranın hub olarak kullanılmasıyla alakalı yine bize talepleri var.
Şimdi iyiymiş hakikaten. Bir iki soru daha var kafamda, onları da sorayım. Şu Atatürk Havalimanı'nın ne olacağı konusu hep tartışılıyor.
Buyurun lütfen. Evet.
Aslında açıklandı gibi ama malum Türkiye, biz gene sormuş olalım. Ne bekleniyor? Atatürk Havalimanı, sizin havalimanı tam olarak operasyon olduktan sonra ne alemde olacak?
Evet. Bizim zaten ihale şartnamesine göre bizim kira sürecimizin başlanması için İstanbul'daki o Avrupa yakasında başka bir hava limanının faaliyette olmaması gerekir. Belki belirli zorunluluklar dahilinde mesela özel havacılık bir müddet daha devam edebilir. Özel jetlerle yapılan havacılık. Belki işte biz şu anda hani inşaatların yetişeceğini öngörüyoruz. Belki Türk Hava Yolları'nın ağır bakımlarını yapabilecekleri, belki hangarlarını ilk etapta taşımayabilirler. İleriki ikinci etapta taşıyabilirler. Bunlarla alakalı belki sadece bunlarla mahdut olmak üzere faaliyetler olacak.
Ondan sonra nasıl bir burayla alakalı tasarruf olur? O artık oranın sahibi olan, işte yerin sahibi olan, havalimanının sahibi olan, işte devlet hava meydanları ve oradan yukarı doğru olan iradenin söyleyeceği, kullanacağı tasarrufla ilgili olacak.
Ama havacılık anlamında bir şey olmaması gerekiyor sizin sözleşme adına.
Havacılık evet olmayacak, evet.
Peki son soru çok kısa. Airport City. Evet. Duymayanlar için tekrarlamış olalım. Bu tam olarak nedir? Hakikaten havalimanının biraz dışına mı çıkıyor? Ne olacak orada? Onu da bir dinleyelim.
Evet, bizim havalimanı ve pistlerimiz tam kuzey-güney, yani işte havacılık tabiriyle 18-36 şeklinde direkt tam kutup kuzeyi ve güneyi arasında yerleşmiş bir şeyde. Havalimanımızın güneyinde bütünleşik olarak 5 blok halinde otoparkımızı göreceksiniz. Otoparkımızın hemen güneyinde direkt metro istasyonu ve onun hemen bitiminden başlayan birinci fazı 420 bin metrekare olan Core Zone dediğimiz bölgesi. Fakat tamamı bütün fazlarıyla birlikte 10,5 milyon metrekare olan bir havalimanı şehrimiz var. Bu dünyada birkaç yerde olan bir uygulama. Şimdiye kadar olan yerlerde bir şehir var ve o şehre siz havalimanı yapıyorsunuz. Burada bu sefer bir havalimanı yapılıyor ve o havalimanına yaşanılacak, vakit geçirilecek, ticaret yapılabilecek bir havalimanı şehri yapıyorsunuz. Bunun ikinci bölgesi yine ikinci zonunda hemen ikinci terminalin yapılacak olan ikinci terminalin hemen alt kısmına geliyor. East Zone dediğimiz doğu bölgesinde içinde Türk Hava Yolları'nın kampüsünün olacağı, bir devasa bir expo center'ın olacağı, sağlık kampüsünün olacağı, designer outlet'in olacağı, yine bir belki konu başlıklarından bir tanesi havacılık olan yurt içi ve yurt dışından öğrenci kabul edecek bir üniversitenin olacağı ve en son fazında da yaklaşık 4,5 milyon metrekare olan bir serbest bölge ve lojistik bölgesinde içine alan muazzam bir alandan bahsediyoruz. Airport dediğimiz bölge bu.
Peki çok teşekkürler. Dileyelim ki yolcu sayılarına daha fazla düşüş olmasın da sizin de işiniz biraz kolaylamış olsun.
İnşallah bu dileğe inşallah yol sayılarında artış da olarak diyelim.
Şimdiden İnşallah. Umarız kolay gelsin. Hakikaten büyük proje.
Çok çok teşekkür ederim.
Biz de biraz anlamaya çalıştık. Hüseyin Bey'i dinledik.
Sağ olun.
Buradan Londra'ya gideceğiz. Başak bizleri bekler. Başak, gördüğüm kadarıyla İskoçya resmi şekilde başvurdu. Biz kopmak istiyoruz dedi. Cevap ne oldu ve Brexit'te son gündem nedir? Avrupa'nın kalan gündemiyle birlikte senden dinleyelim.
Gökhan, bugün 2017'nin ilk çeyreğinin son gününde Avrupa hisse senedi piyasaları 4 gündür ilk